Tövbeye hayatın hangi safhasında başlamalı?
Bu da önemli bir soru. Tövbe belirli bir zaman dilimi yok. Tövbe biz ergenlik yaşına girdiğimiz zaman, akıl baliğ olduğumuzda nasıl bütün amellerle mükellefiz, nasıl işte abdestle, namazla, oruçla, gusülle vesaireyle mükellefiz. Aynı şekilde eğer günah işlediysek, bir günah girdiysek, günah yoluna girdiysek Allah korusun, hemen pişman olarak, kalbi bir pişmanlık göstererek tövbe etmemizde büyük faydalar var. Hayatın her safhasında bu belirli bir dönem zaman dilimi içerisinde yapmak, cuma günleri, cuma akşamları yapmak gibi böyle bir şey söz konusu değildir. Çünkü emanetin, bize verilen emanetin ne zaman alınacağını biz bilemiyoruz. Böyle insan genç olunca, gençler özellikle çok düşünemeyebiliyorlar. Yani daha önümüzde çok zaman dilimi var. Hallederiz artık Allah'ın izniyle gibi düşünebilirler. Bu kesinlikle doğru değildir. Bir hata işlendiği zaman, hata herkes kendisi biliyordur. Vicdanen bir insan hatanın hata olduğunu bilir. Kur'an'ın ve sünnetin ölçüleri bellidir bu noktada. Bu ölçülere riayet ederek, o mihenge vurarak bu hata mıdır, kusur mudur diye e, mutlaka o amelin cinsinden tövbe etmeli. Mesela diyelim ki annesine babasına üzdü, isyan etti diyelim. Bunun tövbesi nedir? Bunun tövbesi Allah'tan af dileyerek anne babanın gönlünü almaktır. Onun gönlünü kazanmaktır. Bir insanın kalbini kırdıysak onun kalbini tamir etmektir. Bir kul hakkına mucip bir hareket yaptıysak, bir hak geçtiyse üzerimize, o hakkı o hak cinsinden iade etmek. Yani kısacası hayatımızı hassas yaşayarak, başkalarının koruluğuna müdahale etmeden, başkalarının sınırlarını, hürriyet sınırlarını, hak sınırlarını ihlal etmeden hareket etmektir. Ola ki biz dikkat etmeye çalıştık fakat böyle bir yanlışa düştüysek onun da yolu bir an önce hemen tövbe kurnasıyla arınmaktır. Rabbimize iltica etmek.